Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Üst soruda T Y T kısmına devam ediyoruz ve beşinci bölümdeyiz. Bu video için arkadaşlar almış olduğum soruları kendi T Y T deneme kitabından aldığım, onu da söylemekte fayda var. Arkadaşlar açıklama kısmını tıklarsanız da videonun P D F'sine ulaşabilirsiniz diyerek güzel bir ders videosu olmasını temenni ederek ders videomuzu başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Ee, birinci soruyu incelediğimiz zaman suyla X O kuvvetli baz, Y O üç ise asit çözeltisi oluşturuyor. Arkadaşlar şimdi böyle bir şeyde ne anlayacağız? Eğer X O'nun kuvvetli baz oluşturabileceğini anladığımız zaman suyla, demek ki X'in arkadaşlar bir kere bazik bir oksit olması gerekir. E, bazik oksit de nasıl olur? O zaman X'in ancak ve ancak metal olmasıyla olur. Mesela örnek verirsek e, X mesela kalsiyum olsa o zaman X O ma-, e, maddemiz kalsiyum oksit dediğimiz madde örneği verilebilir. Peki Y O üç ise asit çözeltisi oluşturabiliyormuş suyla. O zaman Y de arkadaşlar ne olması lazım tabii ki? Asidik oksit olması lazım ki o da suyla tepkimeye girdiği zaman asit oluşturabilsin. Yani kendisi de zaten asit özelliği gösterir. Onu da söyleyelim. Mesela örnek verirsek S O üç molekülünde, e, verebiliriz. Mesela Y o zaman ne olması lazım? Y'nin de bu durumda ametal olması lazım şeklinde biz burada söyleyebiliriz. Pekala. O zaman hangileri doğrudur diye sormuş. Hemen bakalım. X metal mi? Evet doğru. Zaten bazik oksit olabilmesi için X'in, e, tabii ki bunun olması lazım. Metal olması lazım olduğunu söylemiştik. O yüzden birinci öncülümüz doğru oluyor. X O ve Y O üç tepkimesinden tuz ve su açığa çıkar mı? Arkadaşlar şimdi bakın. X O aslında baz gibi davranır. Yani bazdır aslında baktığımız zaman bazik oksit. Y O üç de, e, asitik oksittir. Ama arkadaşlar şimdi X O ve Y O üç tepkimeye girdiğinde evet bu tepkimede sadece ve sadece ne açığa çıkar biliyor musunuz? Sadece ve sadece tuz açığa çıkar. Mesela örnek verelim. Kalsiyum oksitle ne vermiştik? S O üç vermiştik. İkisi tepkimeye girince ne açığa çıkacaktır? Kalsiyum sülfat, e, tuzu açığa çıkacaktır. Yani su açığa çıkmaz. Neden? Çünkü arkadaşlar X O'da bir e, O H iyonu yok. Yani baz olmasına rağmen o kendisinde O H yok ama suya O H iyonu verir, onu söyleyelim. S O üçte de aynı zamanda arkadaşlar H artı iyonu yok. Dolayısıyla, e, burada O H ile H artı olmadığına göre ne yapamıyor arkadaşlar? Su açığa çıkamıyor. Yani o zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bazik oksitle asitik oksit, oksit tepkimeye girer ama ne açığa çıkar? Sadece tuz açığa çıkar, su açığa çıkamaz. O yüzden bu ifademiz yanlış oluyor. Y O üçün arkadaşlar Y O üç zaten asitik oksit, yani asit özelliği gösteren bir maddedir. E, turnusol kağıdı ne yapardı? Anne kızartır, baba morartır. Yani asitler ne yapar? Maviye değil kırmızıya çevirirdi. O yüzden bu yanlış oluyor. Cevap ne oluyor arkadaşlar? Adana gelmiş oluyor. İkinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci soruda bir periyodik cetvel gördük. Başka böyle başlıca elementleri vermiş oldum sizlere. Buna göre demişiz hangisi doğrudur? Arkadaşlar şimdi bakın. Sodyum, magnezyum, alüminyum ve potasyum. Bunların hepsi metaldir. Şimdi metallerde erime noktası neye bağlı biliyor musunuz? Arkadaşlar hep karıştırıyorsunuz. Özellikle bu soruyu sordum. Ee, önemli bir soru. Yani sınavda gelebilir karşınıza. Şimdi baktığımız zaman metaller metalik bağlarına göre kıyaslanır. Metalik bağ nasıl değişir? Arkadaşlar metalik karakterle tam zıttır. Hani metalik karakter nasıldı? Sa- sola ve aşağı doğru Ya metalik bağ bunun tam tersi arkadaşlar. Sağa doğru ve yukarı doğru gidildikçe metalik bağ artıyor. Metalik bağın sağlamlığı artıyor arkadaşlar. Metalin ba- metalik bağın sağlamlığı arttıkça o metalin neyi artar? Kaynama noktası artar, erime noktası artar. Dolayısıyla şimdi bakalım. Eğer bize metalik karakteri en fazla olan element sormuş olsaydı potasyum diyecektik burada. Ama arkadaşlar ee, burada şimdi şöyle bir şey var. Metalik bağda değerlik elektron sayısı arttıkça, yani sağa doğru gidildikçe ve çap da azaldıkça, yani yukarı doğru gidildikçe ne oluyor? Metalik bağ daha sağlam oluyor. O zaman burada baktığım zaman yukarı ve e, sağa gittiğim zaman demek ki alüminyum metalinin aslında erime noktası en yüksektir. Ama metalik karakteri kimin daha fazladır? Potasyumun fazladır. Oldu mu? Anlaşıldı mı? O yüzden bu yanlış oluyor arkadaşlar. Pekala bak. Bu metaller için, tamam mı? O zaman metaller arasında sağa ve yukarı doğru gidildikçe erime noktası ve kaynama noktası artar. Pekala. Ametaller arasında nasıl bakacaksınız? Arkadaşlar ametaller arasında mesela ikinci öncülde bu var aslında bakarsanız. Ametallerde mesela flor, klor, brom, iyot bunlar yedi A grubu elementleridir ve bunlar da arkadaşlar apolar oldukları için bunlarda sadece London kuvvetleri vardır ve London kuvvetleri arkadaşlar elektron sayısı arttıkça artar. Yani şöyle bir şey baktığımız zaman arkadaşlar aynı grup için düşünelim. Mesela flor, klor, brom, iyot bunlar moleküler halde bulunan aynı grup elementleridir. Aşağı doğru gidildikçe arkadaşlar iyodun e, elektron sayısı daha fazla. Kimden? Bromdan. Kimden? Klordan. O zaman kimin daha fazla olur arkadaşlar burada baktığımız zaman? İyot büyüktür, brom büyüktür, klor büyüktür, flor. O zaman demek ki metallerde e, yukarı doğru artıyor kaynama noktası. Ametallerde ise aşağı doğru artıyor diyebiliriz. Pekala o zaman kaynama noktası en az olan flordur. O zaman bu doğru olur arkadaşlar. Devam ediyorum şimdi. H iki S molekülün kaynama noktası acaba H iki O'dan büyük müdür? Arkadaşlar şimdi H iki S ve aslında bakalım arkadaşlar. İkisi altı A grubu elementidir. Hidrojenle bileşik yapmış. Şimdi deminden demiştik ki evet aşağı doğru art gittikçe kaynama noktası artar. Ama bazı istisnalar var. Nedir o? Arkadaşlar hidrojen bağı dediğimiz çok önemli bir istisna var. Hidrojen bağı sayesinde ki H iki O'da hidrojen bağı vardır arkadaşlar. Hidrojen bağı ne yapar? Kaynama noktasını beklediğimizden çok daha yükseltir. Hani normalde eğer hidrojen bağı olmamış olsaydı evet aşağı doğru gittiğimiz zaman işte kükürt ve oksijen ikisi ametal, aşağı doğru gittiğimiz zaman H iki S'in kaynama noktasının H iki O'dan daha fazla olduğunu beklerdik. Ama hidrojen bağı sayesinde H iki O'nun kaynama noktası H iki S'ten çok çok daha üstün oluyor. O yüzden arkadaşlar bu yanlış olur. Hangisi doğrudur? Cevap burada yalnız iki Bursa diyeceğiz. Evet, son sorumuza bakalım. Yine güzel bir sorumuzla karşı karşıyayız. Arkadaşlar burada şimdi bize bir dağılım vermiş. Bakın çekirdeğimiz var. beş tane proton var. Şimdi nasıl dağıtırız biz biliyorsunuz ki mesela beş proton X elementimiz var diye bak baktığımız zaman proton sayısı beş. E, nötrse beş elektronu vardı. Nasıl dağıtacağız? iki üç diye dağıtmayacağız mı normalde? Hani iki sekiz sekiz kuralına göre. Şimdi bakın nasıl dağıtmış bu. Ee, birinci katmanda, yani ilk şu birinci katmana baktığımız zaman birinci katman K katmanıdır. Onu da söyleyeyim. Mesela K katmanı, L katmanı, M katmanı diye devam edebilirsiniz değil mi? Birinci katmanda iki, e, iki tane elektron var. Birinci ve ikinci elektronu görüyorum. O zaman şöyle baktığımız zaman ikinci katmanda üçüncü ve dördüncü elektronları var. Ama M katmanında da bakın bir elektron var. Yani şöyle dağıtmış bunu.
Ha, bir hata yapmış aslında bakarsınız ama nötr atom mu? Evet, nötr atom nasıl anlıyoruz? Toplam beş protonu var, beş elektronu var. Yani herhangi bir şekilde elektron uzaklaşmamış ve elektron al- alma durumu yok. Dolayısıyla bu zaten nötr atom. Birinci öncülümüz doğru. Peki dört nolu elektronun arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki üst katmanlara çıkıldıkça elektronun enerjisi artar. Dolayısıyla dört nolu katman zaten ikinci katmanda, yani L tabakasında. iki nolu, e, bir nolu e, elektronumuz zaten bir nolu e, birinci katmanda. Dolayısıyla dört nolu elektronun enerjisi zaten bir noludan daha fazladır ifadesi doğru olmuş oluyor. Peki uyarılmış mıdır? Evet. Bak normalde iki üç diye dağıtmak gerekiyor ama iki iki bir diye dağıtmışız. Dolayısıyla bu ne olmuş aslında? Uyarılmış. Yani aslında kim uyarılmış? beş nolu elektron olması gerekenden daha uzakta bir yere gelmiş. Nasıl gelmiştir bu? Fazladan bir enerji soğurmuştur, enerji almıştır. Enerjiyle beraber üst katmanlara gitmiştir. Anlaşıldı mı? Peki o zaman baktığımız zaman bu da doğru oluyor. Peki O, bu şu an uyarılmış değil mi? Yani kararsız. Tekrardan geri gelmek ister. Yani şu beş nolu elektron geri gelirken aldığı fazla enerji ne yapar? Dışarıya verir. Ama burada ne demişti bakın? beş nolu e, elektronun üç numaralı e, elektronun bulunduğu katmana gelmesi enerji soğurmalıdır demiş. Enerji soğurmak demek almak demektir. Hayır. Bunun fazla enerjisi var. Enerjisini dışarı vermesi lazım. O yüzden cevap denizde olacaktır. üç ve dört numaralı elektronun enerjisi zaten aynı katmanda olduğu için bakın üç ve dört ikisi de ikinci katmanda olduğu için görüyorsunuz ki ne olur? Bunlar arkadaşlar eşit enerjidir diye ifadesi de doğru olmuş olur. Arkadaşlar bu serimizi bitirmiş olduk. İnşallah anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.